Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evinizin sıcaklığında, mis gibi kokular eşliğinde harika bir poğaça yapacağız. Sıcacık bir mutfakta, keyifli bir tarif yolculuğuna çıkmaya hazır olun. Bugün minicik, puf puf labneli poğaçalar yapıyoruz. Yumuşacık, lezzetli ve çok kolay. Her lokmasında sizi mutlu edecek, içi bol peynirli, dışı hafif çıtır bu poğaçalar, klasik tariflerden çok daha pratik ve lezzetli. Bu lokmalık poğaçalar kahvaltı sofralarınızda, çay saatlerinde ya da çocuklarınızın beslenme çantasında mükemmel bir seçenek olacak. İster sabah aceleyle, ister akşam keyifle tüketebilirsiniz. Ayrıca misafirlerinize de ikram edebileceğiniz harika bir atıştırmalık. Peki bu poğaçaların sırrı ne mi? Tabii ki labne peyniri. Labne, poğaçalarımıza hem ekstra bir yumuşaklık hem de hafif bir lezzet katıyor. Klasik beyaz peynirden farklı olarak poğaçanın dokusunu daha puf puf yapıyor. Hamuru yoğururken labne peyniri eklemek, poğaçalarımızı adeta bulut gibi yumuşacık yapıyor. Ayrıca bu tarifte kullandığımız malzemelerle poğaçalarınız uzun süre taze kalacak ve bayatlamayacak. Eğer daha önce poğaça yaparken hamurun sert olmasından ya da kabarmamasından şikayet ettiyseniz hiç endişelenmeyin. Benim adım adım kolayca takip edebileceğiniz tarifimle siz de kısa sürede poğaça ustası olacaksınız. Her aşamayı birlikte yapacağız. Şimdi hadi kollarımızı sıvayalım, malzemelerimizi hazırlayalım ve bu lezzetli maceraya birlikte başlayalım. Unutmayın, mutfakta birlikte vakit geçirmek hem eğlenceli hem de çok keyifli. Hazır mısınız? Önlüğünüzü takın, fırını önceden ısıtmaya başlayın ve birlikte nefis poğaçalar pişirelim. Şimdi mutfağın büyüsüne kapılma zamanı. Mükemmel bir hamur için malzemelerimizi toplayalım. Her güzel tarifin arkasında özenle seçilmiş malzemeler yatar. Şimdi poğaçamızın yumuşacık ve lezzetli olması için ihtiyacımız olan her şeyi birlikte gözden geçirelim. İlk olarak bir su bardağı ılık süt ile başlıyoruz. Sütün ılık olması, mayanın daha hızlı ve etkili bir şekilde aktif olmasını sağlar. Bu, poğaçamızın kabarıklığını ve yumuşaklığını artıracak önemli bir detay. Ardından bir su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Sıvı yağ, hamurun elastik ve kolay şekil almasını sağlar. Aynı zamanda poğaçalarımızın ağızda dağılan bir dokuya sahip olmasına yardımcı olur. Şimdi sıra yumurtalarda. 2 yumurta kullanıyoruz. Birini tamamen, diğerinin ise sadece beyazını hamura ekliyoruz.
Ayırdığımız sarı ise poğaçaların üzerine parlaklık ve renk katacak. 4-5 su bardağı un, hamurun temelini oluşturuyor. Unun miktarını kontrollü ekleyerek yumuşak ama ele yapışmayan bir kıvam elde edeceğiz. 10 gram instant maya, hamurun kabarmasını sağlayacak. 2 yemek kaşığı şeker, mayanın daha iyi çalışmasına ve poğaçaya hafif bir tat vermesine yardımcı olurken, 1 çay kaşığı tuz ise lezzeti dengeleyecek. Ve tabii ki 3 dolu yemek kaşığı labne ekliyoruz. Labne, poğaçaya ekstra bir yumuşaklık ve hafif bir kremamsı tat katıyor. Şimdi iç harcımıza geçelim. İç harç için 200 gram ufalanmış beyaz peynir veya lor peyniri kullanıyoruz. Bu peynir, poğaçanın içini lezzetle dolduracak. Ayrıca 2 yemek kaşığı labne ile harcımızı daha kremamsı ve zengin bir hale getiriyoruz. Dilerseniz doğranmış maydanoz veya dereotu da ekleyebilirsiniz. Taze otlar poğaçaya ferah bir aroma ve renk katacak. Üzeri için ise ayırdığımız yumurta sarısını kullanacağız. 1 yemek kaşığı süt ile yumurta sarısını karıştırıp poğaçaların üzerine sürüyoruz. Son olarak susam ve çörek otu serpiştiriyoruz. Bu küçük dokunuşlar poğaçalarımıza hem lezzet hem de iştah açıcı bir görünüm kazandıracak. Gördüğünüz gibi her bir malzeme poğaçamızın lezzetini ve dokusunu mükemmelleştirmek için özenle seçildi. Şimdi tüm bu malzemelerle gerçekten özel bir şey yaratmaya hazırız. Hadi hamuru yapmaya geçelim ve bu lezzet yolculuğuna birlikte başlayalım. Geniş bir kasede ılık sütü, şekeri ve mayayı bir araya getirin. Ilık süt, mayanın aktifleşmesi için mükemmel bir ortam sağlar. Şekeri eklemek ise mayanın daha hızlı çalışmasına yardımcı olur. Karışımı güzelce karıştırdıktan sonra mayanın köpürmesini bekleyin. Bu aşama çok önemli. Çünkü maya köpürmeye başladığında hamurunuzun güzelce kabaracağının işaretidir. Yaklaşık 5-10 dakika bekleyin ve yüzeyde minik baloncuklar oluştuğunda bir sonraki adıma geçebilirsiniz. Şimdi sıvı yağı, bir tam yumurtayı, ikinci yumurtanın sadece beyazını ve labneyi ekleyin. Labne, poğaçanıza yumuşaklık ve hafif bir lezzet katacak. Tüm malzemeleri bir çırpıcıyla iyice karıştırın. Karışım pürüzsüz ve homojen olmalı, böylece hamurunuzun dokusu da mükemmel olur. Şimdi sıra una geldi. Unu yavaş yavaş ekleyin, acele etmeyin. Her seferinde biraz un ekleyip karıştırarak hamurun kıvamını kontrol edin. Hamur toparlanmaya başladığında ele yapışmayan ama yumuşak bir kıvam elde etmeye çalışın. Unun tamamını bir anda eklememek önemli. Çünkü un miktarı ortam sıcaklığına ve yumurtanın büyüklüğüne göre değişebilir.
Üçüncü su bardağı undan sonra tuzu ekleyin. Tuzu başta eklemek yerine bu aşamada eklemek, mayanın daha iyi çalışmasını sağlar. Tuz, hamurun lezzetini dengeleyip glutenin gelişmesine yardımcı olur. Şimdi hamuru tezgaha alın ve yoğurmaya başlayın. Yaklaşık 5-10 dakika boyunca hamuru yoğurun. Yoğurdukça hamur daha pürüzsüz ve elastik bir hal alacak. Bu aşama, poğaçalarınızın yumuşacık ve kabarık olmasını sağlayacak. Hamurun kıvamını kontrol edin. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olmalı. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettiyseniz doğru yoldasınız demektir. Hamurunuzu hafifçe bastırarak elastikiyetini test edebilirsiniz. Hamuru güzelce yuvarlayıp top şekli verin ve geniş bir kaseye alın. Üzerini temiz bir bezle örtün. Bu, hamurun kurumasını önler ve mayalanma sürecini hızlandırır. Artık mükemmel poğaça hamurunu hazırladınız. Hamurunuz pürüzsüz, yumuşak ve elastik olmalı. Bu aşamada hamurunuzun ne kadar güzel olduğunu görebilirsiniz. Şimdi hamurunuzu biraz dinlendirme zamanı. Üzerini örtüp ılık bir yerde yaklaşık 45-60 dakika mayalanmaya bırakın. Hamurunuz iki katına çıktığında poğaçalarınız için harika bir başlangıç yapmış olacaksınız. Şimdi sırada mayalanma var. Sabırla bekleyin çünkü bu aşama poğaçalarınızın yumuşacık ve kabarık olmasını sağlayacak. Hamuru bir kaseye koyun, üzerini kapatın ve ılık bir yerde 1-1,5 saat mayalanmaya bırakın. İki katına çıkmalı, yumuşacık, havalı ve şekil vermeye hazır olmalı. Hamurun havasını almak için nazikçe bastırın. 20-24 ceviz büyüklüğünde parçalara ayırın. Bu adım, her poğaçanın mükemmel derecede hafif ve puf puf olmasını sağlar. Neşe bulutlarımızı şekillendirmeye hazır mıyız? Hadi başlayalım. Her hamur parçasını top haline getirin, sonra küçük bir daire şeklinde düzeltin. Ortasına bir kaşık peynir labne harcı koyun. Yarım ay veya yuvarlak şekil vererek kapatın. Kenarlarını sıkıca bastırın. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dikiş yeri alta gelecek şekilde yerleştirin. Tüm parçalar bitene kadar tekrarlayın, aralarında boşluk bırakın. Üzerini örtün ve son bir kez kabarması için 20 dakika dinlendirin. Bu, onları ekstra puf puf yapar. Sırada mükemmel pişirme. Fırını 180 dereceye, 350 derece ısıtın. Her poğaçanın üzerine yumurta sarısı süt karışımını sürün, sonra susam ve çörek otu serpin. Altın rengi olana ve kabarıp şişene kadar 20-25 dakika pişirin. Mutfakta mis gibi bir koku yayılacak, tam bir rahatlık. Fırın tepsisinde kısa bir süre soğumaya bırakın, sonra bir tel ızgaraya aktarın. Neredeyse yemeğe hazırlar. Onlar pişerken iç harcı hazırlayalım.
İç harcı için 200 gram beyaz peyniri bir kaseye ufalayın. 2 yemek kaşığı labne ekleyin ve kremsi olana kadar karıştırın. Tazelik katmak için doğranmış maydanoz veya dereotu karıştırın. Tadına bakın ve gerekirse baharat ekleyin. Bu kremsi, hafif ekşimsi iç harç poğaçalarımızın kalbi. Hamuru doldurmaya hazır olana kadar bir kenara koyun. Şimdi son süsleme ve sunumla bitirelim. Sıcak poğaçaları bir tabağa veya bez peçeteyle kaplanmış bir sepete dizin. Canlı bir dokunuş için taze otlarla süsleyin. Mükemmel bir sofra için Türk çayı, zeytin ve taze sebzelerle servis yapın. Bu altın rengi, tohumlu poğaçalar hem göze hem de damağa hitap eder. Fotoğraf çekmeyi ve eserinizi paylaşmayı unutmayın. İlk lokmaya hazır mısınız? Bir ısırık alın, çıtır çıtır tohumlar, puf puf ekmek ve her lokmada kremsi iç harç. Bu poğaçalar tam bir rahatlık, paylaşmak ve anılar biriktirmek için mükemmel. Ev yapımı her zaman daha lezzetlidir, özellikle de sevgiyle yapıldığında. Bir dahaki sefere farklı otlar veya iç harçlar deneyin, kendinize özgü hale getirin. Bugün benimle birlikte pişirdiğiniz için teşekkürler. Her lokmanın tadını çıkarın ve bir sonraki lezzetli macerada görüşmek üzere. Afiyet olsun.